Çok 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 komik. Çok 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 komik. Çok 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 komik. Çok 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 komik. Çok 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 komik. Çok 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 komik.
Ülker Çokomilk.
Temizlik geleneğimizdir. Bizim atalarımız temizliği çok önceden öğrenmişlerdi. İşte Nova. %100 selülozdan temizlik geleneğimize layık, su gibi gerekli tuvalet kağıdı.
Temizlik güzel çok, Nova var, mandal yok.
Nova tuvalet kağıdı, yumuşacık, sağlıklı, çok hesaplı.
İmar Bankası bir yıl vadeli markınıza %9,125 ve dolarınıza %12 net faiz veriyor. İmar Bankası.
Altın pakette, üstün lezzette. Makarna, börekte, sebzelerde, Rama bütün yemeklerde, Rama üstün lezzette. Seçtiniz altın paketi, sofranızda lezzeti.
Melek Hanım, kutlarız hepimiz sizi.
Rama, bol sütlü Rama.
İşte kuru sıvı, her tür temizlik yapan elektrikli süpürge Rowenta ıslak kuru. Tozu toprağı, kuru kiri. Pastayı, meşrubatı, sıvı kiri. Mesela tıkanmış lavaboyu vakumlayan, emen, temizleyen. 16 litre sıvıyı çeken, dolunca duran elektrikli süpürge. Rowenta ıslak kuru. Garantisi ve servisiyle Rowenta...
Ayak izleri, kirler, lekeler.
Her gün aynı iş. Bunca pisliği ne temizler?
Amonyaklı sıvı Vim, güçlü, çam kokulu Vim. En kirli yüzeyleri bile pırıl pırıl temizler.
Mis gibi oldu, sanki evime bahar doldu.
Amonyaklı sıvı Vim, kiri götürür, temizliği getirir.
Nebi Yıldız, Sabiha Karakaya, Neriman Gökpınar, Nilgün Büyük Gökçesu, Besim Nalcı, Muammer Öz ve daha milyonlarcası. Akbank hesap cüzdanına, Akbank mevduat sertifikasına sahip milyonlarca tasarruf sahibi. Tasarrufları için Akbank'ı seçenler, tasarruflarına Akbank'ta yön verenler. Akbank'ta açtıkları hesaplarla, Akbank güvencesiyle sürekli güvenli kazanca kavuşanlar. Siz de tasarruflarınıza Akbank'ta yön verin. Paranızı Akbank güvencesinde değerlendirin. Akbank, güveninizin eseri.
Hoş geldin hayatım.
Hoş bulduk.
Alayım babacığım.
Asayım babacığım.
Babam bir tane. Geliyor.
Ayda 40.000 liraya renkli televizyon.
Hem de Arçelik olacak.
Babam bu fırsatı kaçıracak.
Kaçırmaz.
Babama laf yok.
Bizim de renklimiz olsun babam istemez mi?
Boşuna çenenizi yormayın. Bu gelen Arçelik renkli. Ya!
Arçelik Dual Sound. 40 bin peşin, 40 bin taksitle.
Bu televizyon alınır.
Bugün Arko dağıtım günü. Bir arko sana, banyodan sonra vücuduna. Bir arko sana, oyundan sonra dizlerine. Bir arko sana, tıraştan sonra yüzüne. İki arko da bana. Biri ellerime, biri de sizlere daha güzel görünmek için.
Evinizde Arko bulunsun.
Hanımlar daima iyisine layıktır. Şimdi Rowenta mikser var. Üç ayrı hızda çalışır. Hem karıştırır, hem sebze meyve püresi yapar Rowenta. Mutfağınıza büyük kolaylık getirir Rowenta.
Oo.
Rowenta mikser. Garantisi ve servisiyle Rowenta, Türkiye'de.
Sabahtan yararlı bir kitap daha. Çocuğunuzun zekasını geliştirin. Bu cuma sabahla birlikte bedava.
Zekayı geliştirmenin yolları, yöntemleri. Oğlum söyle bakalım, İnsanlar uçar mı? Uçar! Sevinçten!
Çocuğunuzun zekasını geliştirin. Bu cuma sabahla birlikte bedava.
Yana, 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 sıcak bir dokunuş sevgiyle. Yana, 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 bir gülümseyiş neşeyle. Yumuşak, sımsıcak, hayat dolu renklerle. Yana, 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 örerken, örerken, giyerken, giyerken sevgiyle.
Diana, örerken, giyerken.
Bulaşıklar, yenilik var.
Jel jel jel, Mintax jel, zümrüt yeşili, ne güzel! Şöyle dokun bir bırak, nasıl yıkıyor gör bak. Mintax jel gelir gelmez, parladı tabak çanak.
Sanmayın hüner bende, iki elim var benim. Bakın artık mutfakta.
Mintax jelim var benim. Jel jel jel, Mintax jel. Haydi durma sen de al, bulaşık derdi hoşça kal.
Mintax Jel, deneyin.
Aras, yürüyen mağazalar zinciri. İşte Aras Pazarlama'nın uzman idari kadrosu. Çağdaş yöntemlerle çalışan dinamik personeli. Yürüyen mağazalar zinciriyle hizmeti kapınıza getiren aktif satış kadrosu. Ve işte pazarlamada Aras olayı. Türkiye'nin neresinde olursanız olun, Aras Pazarlamayı arayın, yürüyen mağazamız aynı gün kapınıza gelsin. Peşinatı verin, dilediğiniz eşyayı hemen alın, 10 ayda ödeyin. Aras Pazarlama güçlüdür, dostluğu sağlamdır. Yürüyen mağazalar zinciri Aras.
Niye çarçur olsunmuş paramız? Şekerim hiç değerinin altında kalır mı? Onca prim birikiyor, elbette kârı büyük. Yılların kuruluşu bu, Şark Sigorta. Ben güvenirim. Aydan aya prim yok, tek primle poliçenin tamamı senin. Gençlere göre mi? Şark Sigorta sağ olsun, ben daha çok poliçe eskitirim. Geç kalan biri varsa o herhalde ben değilim şekerim.
Şark Sigorta.